Sadece videoda bir şey demek istiyorum videonun başında. Ne olur mal falan <laughs> demeyin. Bu arada bu videolar bu kanalda değil, başka bir kanaldan alınmıştır. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler. Kaçışta mantığımız. Arkadaşlar bu evden mantığımız kaçıştı. Onu ne? Travel crank. Bu galiba arabaya takılacak. Al Fatih. Arabaya takalım. Jet. E direksiyon mu? Hepinize hocam kolayı bir gün hepsini böyle içeceğim. Bakalım içebileceğim yani. Ya, direkt böyle içeceğim bakın. Şunu şuraya kadar dolu bu. Şuraya kadar. Tığ yazan yere. Bunun hepsini içeceğim.
İnanamıyorum! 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 İnanamıyorum!
Arkadaşlar çok kötü bir haberim var. Beyaz öldü artık. Evet, beyaz öldü. Şimdi gösteriyorum. Arkadaşlar. üç, iki, bir. Beyaz Beyaz çalmış artık. Derin gidin.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere muhabbet kuşları nasıl beslenir onları söyleyeceğiz. Hadi şimdi başlayalım. Muhabbet kuşları iki tane olursa hiç alışmazlar. Ama muhabbet kuşları bir kez olsa alışırlar. Gördüğünüz gibi elimde bir tane oğlan bebek muhabbet kuşu var. Bu muhabbet kuşu Maviş. İsmini Maviş koyduk. Böyle bir kafeslerden aldık. Babamla gittim, kardeşim de geldi. Şimdi hemen acilen söylüyorum. Bunu elinize böyle alıp sıkmayın. Ve bunu böyle elinize alıp böyle yapın. Ve şuralarını şöyle okşayın. Ve böyle uçunca özgür bırakın. Kendi gitsin. Ama bu be, bu çok önemli bir şey. Ama öyle yaparsanız hemen kuş ölür. Evet, bugünlük bu kadar. Yeter. Yarın yine devam edeceğiz. Hadi görüşürüz. Muhabbet kuşlarına ilgili şeyler söyledik. Yarın da belki muhabbet kuşumuz e, güzel olur.
İstanbul.
Anneanneni to öp ya tokat at. Ah. Sev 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 sev. Öp ya tokat at. Ben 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 öp. Öp ya tokat at. Öp. Arkadaşlar video beğenmeyi unutmayın. Kardeşim yüzümü kırdı ya.
Senin kokun başka. Boş ver Louis Gucci Prada'yı, boş ver Louis Gucci Prada'yı, boş ver Louis Gucci Prada'yı. Oh baba baba baba, elimi artık bırakma baba.